Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir konuya başlıyoruz. Nihayet İslam tarihi. Hemen bir hatırlatma yapalım. İslam tarihi denince tabii ki hassas bir konu olduğu için bazı farklı yorumlar da geliyor ama bizler artık tarih kitaplarında, milli eğitimindeki, e, M E P'teki müfredata uygun bir şekilde anlatmaya çalışacağız sizlere. Lütfen buna özellikle dikkat ediniz. Başlayalım mı?
Evet. E, din kültürü dersimizdeki e, anlatılanlarla tabii ki tarih dersimizdeki anlatılanlar birbirine paralel olacak ama orada daha detaylı. Biz sadece olan olaylar, neden, sonuç gibi durumlarla ilgileniyor olacağız.
Hı hı. Hı hı.
İki şeyi birbirinden ayıran e, en temel özellik diyelim.
Hı hı.
E, şimdi ilk olarak e, İslamiyet ortaya çıktığı zamanlarda ya da e, çıkmak üzere olduğu dönemlerde etrafta nasıl bir yaşantı vardı? E, hem Avrupa'da hem Asya'da işte hem Arap Yarımadası'nda, yani genel olarak bütün dünyada e, nasıl bir yaşantı vardı ona bakıyoruz ilk önce. Avrupa'dan başlarsak e, kavimler göçünden sonra ortaya çıkan e, tabii insanların güven ihtiyacı sonrasında Katolik Kilisesi güçlenmişti. E, Fransa'da Vizigotlarla Franklar arasındaki savaşlarda çok fazla insan e, hayatını kaybettiği için daha fazla insan hayatını kaybetmekten korkarak e, ya kiliseye hani dini yönden sığındı ya da e, siyasi yönden krallara sığındılar. Zaman zaman kralların gücü azaldığı için işte feodalite sistemi dediğimiz derebeylik sistemine sığınıldı. İspanya ve Güney Fransa'da taht kavgaları, e, İngiltere'de Anglo-Saksonların istilası e, ve yine e, ölen birçok insan söz konusuydu. Dolayısıyla da Gotlar, Vandallar ve diğer e, Germen kavimlerinin sürekli akın yapması insanları sürekli bir e, birilerine güvenmeye çalışma gibi bir ihtiyaca sürükledi. Dolayısıyla da dediğimiz gibi yine Katolik Kilisesi'ni güçlendiren e, veya feodalite rejimini güçlendiren etkenler arasındaydı bu. Macaristan'da devlet kuran Avarlar, ki Avarlar Türk devletlerinden bir tanesiydi. Doğu Roma'yla ve barbar kavimlerle mücadele içindeydi. Yani Macaristan dediğimiz bölge olan Avrupa'nın ortasında bir Türk topluluğu Hristiyan bir devletle başa çıkmaya çalışan bir güce, en azından bunu cesarete sahipti. O kadar e, Doğu Roma İmparatorluğu kadar güçlü olmasa bile böyle bir cesarete sahipti. Avrupalıların büyük çoğunluğu zaten e, Katolik ve Ortodoks olmak üzere Hristiyandı. E, daha sonradan mesela reform dönemini gördüğümüzde hani yüzyıllar sonra artık yeni çağda e, daha farklı mezheplerin ortaya çıktığını görüyoruz. Ancak bu bahsettiğimiz e, İslamiyet'in ortaya çıktığı dönemlerde Hristiyanlık e, Katolik ve Ortodoksluk mezheplerinden ibaretti. Gözlem ve deney reddediliyordu çünkü skolastik düşünce etkiliydi. Yani ağırlıklı olarak bilim kilisede yapıldığı için e, kilisenin sözünün dışına çıkmak kimsenin işine gelmiyordu. Çünkü kilisenin bazı e, yetkileri vardı.
Tabii farklı anlayışları da ortadan kaldırmaya çalışıyordu. Çünkü ortak bir e, düşünce, ortak bir toplum yapısı yaratmaya çalışıyor ve kendi sözünü dinletmeye çalışıyordu. Azınlık durumundaki Avrupa'da yaşayan Yahudilere ve farklı inanç sahiplerine ağır baskılar yapılıyordu. Ee, yani din değiştirip Hristiyan olmaları adına da olabilir bu baskılar. Daha fazla vergiler vermesi adına da olabilir toplulukların. Dolayısıyla çeşitli sebeplerle diyelim baskılar vardı. Halk da e, sınıfsal tabakalaşmalar vardı. Hani Hindistan'daki kast sisteminden bahsederdik ya ilk çağ dersini anlatırken. E, Brahmanlar dediğimiz işte rahipler sınıfı, işte halk sınıfı, köleler gibi hani sınıflar. Yine bu e, Avrupa toplumunda da e, İslamiyet'in ortaya çıktığı dönemlerde yine buna benzer bir sosyal sınıf farkı vardı. Ama Hindistan'daki böyle geçişin söz konusu olmadığı bir şey değil. Öyle bir katı sistem değil. E, para kazanabilen zengin olup diğer bir üst sınıfa atlayabiliyordu. Ama bir sınıf mevcuttu. Geniş halk kitleleri de demin de bahsettiğimiz gibi kilisenin ve toprak sahibi dediğimiz o feodal beylerin, yani feodalite rejiminin etkisi altındaydı. Afrika'da, e, Afrika'nın kuzeyi ve güneyi genel olarak düşünmemiz lazım. Kuzey deyince aklımıza hani Trablusgarp, Fas, Tunus, Cezayir gelir. Akdeniz'e kıyısı olan. E, biz bunu bir bütün olarak değerlendireceğiz. Ama oranın hani ticari anlamda biraz daha gelir sahibi olduğunu, biraz daha e, ekonomik yönden iyi durumda olduğunu da hesaba katmalıyız. E, Kuzey Afrika ve Habeşistan, yani bugünkü Etiyopya denilen bölge e, siyasi bakımdan önemli yerlerdi. Kuzey kısımları, e, yani demin de söylediğimiz o Trablusgarp, Fas, Tunus, Cezayir, Doğu Roma İmparatorluğu'nun hakimiyeti altındaydı.
Hı hı.
Yani Doğu Roma dediğimiz Bizans, Bizans Devleti'nin hakimiyeti altındaydı. Ee, Sasani Devleti ile, yani İran bölgesinde bulunan Sasani Devleti ile Bizans arasında rekabet mevcuttu.
Hı hı.
Bu yüzden e, onlar mı işgal edecek yoksa işte Roma'nın, Doğu Roma'nın hakimiyeti altında kalmaya mı devam edeceğiz gibi halkın da içinde bulunduğu bir karışıklık vardı. Yani onlar da gelecekte e, bir on yıl içinde, bir beş yıl içinde ya da yüz yıl içinde diyelim ne olup biteceğini, kime, hangi devlete bağlı yaşayacaklarını bilememez e, bir durum içindeydiler. Habeşistan'da Habeş Krallığı vardı. E, yani Etiyopya'nın geçmişteki e, adıyla Etiyopya Krallığı diyebiliriz. Hristiyanlık burada e, oldukça erken dönemlerden itibaren, yani başka bölgelere göre diyelim, erken dönemlerden itibaren yayılmaya başladı. Ve e, Habeş İmparatoru Ezana üç yüz yirmi yılında Hristiyanlığı burada kabul etti. Yani onun kabul etmesi demek şu anlama geliyor. Devlet dini e, olarak kabul edildi.
Hı hı.
Demek ki halk da bunu ağırlıklı olarak benimsemeli e, gibi bir düşünce var. Yani bir baskı demeyelim de mecbur tutmuyor da benimsese iyi olur gibi bir anlayış.
Ana babasıymış gibi. Babam bu dine geçti, ben de bu dine geçeyim gibi bir düşünce oluşuyor.
Evet. Evet, onun gibi bir düşünce. Hristiyanlık imparatorluğun resmi dini olmasına rağmen halkın bir kısmı e, eski dinlerini sürdürmeye devam ediyor. Yani demin de bahsettiğimiz gibi bir ağırlığı var imparatorun geçmesinin ama mecbur değiller. Afrika'da böyle bir durum. Asya'ya geldiğimiz zaman e, zaten Doğu Roma diğer adıyla Bizans olan ve geniş sınırlara sahip olan bir devlet var. E, Roma İmparatorluğu kavimler göçünden sonra ikiye bölünmüştü, Doğu ve Batı olmak üzere. E, batısı daha erken yıkılmıştı, Doğu Roma devam ediyordu. Yani ikiye ayrılan, daha önceleri çok şaşalı bir imparatorluk olan bu imparatorluğun ikiye ayrılan kısmı bu şaşaya, bu görkeme devam etmeye çalışıyor ve e, Hristiyanlığın da koruyucusu olmaya çalışıyor aynı zamanda. Doğu Roma İmparatorluğu'nun başkenti İstanbul'du. Yani Bizans'ın başkenti İstanbul'du. E, altıncı yüzyılda Justinian döneminde en parlak devrini yaşadılar. İşte surların yapılması, eğitim, kültür, sanat her anlamda yaşıyorlar bunu. E, bu arada şunu da söylemek lazım. Bizans devletinin başkenti İstanbul'ken aynı zamanda e, İslamiyet ortaya çıktıktan sonra gerek Emevilerle gerek Abbasilerle Doğu Roma İmparatorluğu yani Bizans'ın hep bir e, ya savaşı ya ticareti ya kültür alışverişi mutlaka bir bağlantısı söz konusu oluyor. Hatta zaman zaman e, bu Müslüman devletlerin Hristiyan devletler üzerine Müslümanlığı yaymak adına savaşlar yaptığını, akınlar düzenlediğini biliyoruz. E, Doğu Roma'nın sınırları doğuda Kafkaslardan, yani kuzey e, doğu diyelim aslında, Kafkaslardan, batıda Batı Akdeniz Havzası'na, kuzeyde Balkanlardan, güneyde Mısır ve Kuzey Afrika kıyılarına kadar uzanıyordu ki bu çok geniş bir coğrafya.
Hı hı. Çok şey.
Yani hani Roma ikiye bölündü, kalanı bu diyoruz ya bir kısmı. E düşünün ki Roma bölünmeden önce çok çok daha, evet, çok yakın birbirine, çok yakın zaten.
Osmanlı'nın geldiği alanlara benziyor bunlar. Osmanlı'nın uzandığı.
Ee, Doğu Roma tabii ki e, bazı sülaleler yani hanedanlar tarafından yönetiliyor. O yüzden de hanedanların değişmesiyle iç karışıklıklar sıklıkla yaşanıyor.
Hı hı.
E, zaman zaman Osmanlı'nın ya da diğer işte İslamiyet, e, Hazreti Muhammed'in İslamiyet'i ortaya çıkarmasıyla ortaya çıkan diğer Müslüman devletlerin de e, komşuluk ilişkileri gibi ya da iç işlerine karışma, ister istemez karışma gibi durumlarına da sahne oluyor. E, hanedan değişikliklerinde. Doğu Roma İmparatorluğu batıda Avar ve Slavlarla, ki Avarların Türk olduğunu yine söylemiştik. Slavlarsa Rusların kuzeni diyelim. Onlarla bir e, akrabalık bağı var. Sasanilerle de doğuda e, mücadele içinde. Sasaniler de İran e, bölgesinde bir devlet. Doğu Roma'da halk sosyal sınıflara ayrılmıştı. Ki bundan zaten e, şeyde de Habeşistan'dan bahsederken de söylemiştik. Habeşistan'da da böyle bir sınıf farkı var. E, bu arada sosyal sınıf farkının var olması Müslümanlık diniyle uyuşmuyor zaten.
Hı hı.
Dolayısıyla da e, Müslümanlığın ortaya çıkması bu devletler tarafından hoş karşılanmayacak anlamına geliyor. Yani biz bir testin içinde üst kademelerde eğer testte bize bu devletlerde sosyal sınıf farkı vardır diyorsa Müslümanlara sıcak bakmıyordur anlamında çıkartabilmeliyiz.
Üst kademelerde en azından.
Halkın çoğunluğu kilise ile toprak sahiplerinin etkisi altında yaşıyordu. Ee, yine genel olarak Avrupa'daki tutumun Doğu Roma içinde, yani Bizans içinde geçerli olduğunu söyleyebiliyoruz. Ve e, İslamiyet doğduğu sırada en güçlü Hristiyan devletiydi. E, diğer bir sürü Hristiyan devletin de hatta e, birleştiği bir noktaydı. Peki Türkler ne yapıyordu <laughs> İslamiyet ortaya çıkarken? Onlar ata binip göç etmeye devam ediyorlar. Şimdi Orta Asya'nın en güçlü devletini Göktürkler kuruyor o dönem için. Ee, biz şunu biliyorduk. İlk e, büyük toplanış Türkler açısından, Türk boylarını toplayan Asya Hunlarıydı. Asya Hunları yıkıldıktan sonra işte bir sürü göçler, yeniden işte kurulmalar vesaire. Bu ikinci büyük toplanışı yapabilen Göktürklerdi. İşte biz şu an ikinci büyük toplanış sırasındaki İslamiyet'le eşdeğer bir zamana bakmış oluyoruz.
Hı hı.
Ee, Göktürkler kendi içinde ikiye bölünüyor bu arada. Ee, tabii zamanla, yani bir anda olan şeyler değil. Ee, dikkat edersek beş yüz seksen iki yılındaki bölünmeyi görüyoruz. Ee, hicretin tarihi de altı yüz yirmi iki, yani arada yine yıl farkı olarak belirli bir zaman aralığı var ama hani gelmiş geçmiş insanlık tarihine baktığımızda çok da büyük bir e, zaman aralığı değil aslında. Dolayısıyla da e, ikiye bölünen bir kısım İslamiyet doğduktan sonra İslamiyet'i tanıyabilecek bir döneme denk geliyor yıl olarak.
Hı hı.
Türklerle Araplar arasındaki ilişkiler zaten cahiliye dönemi denilen, yani daha İslamiyet başlamadan önce, yani ortaya çıkmadan önceki dönemde e, başlıyor. Yani zaten bir alışverişleri, gerek siyasi gerek ticari, özellikle ticari bir alışverişleri var. E, cahiliye döneminden zaten bahsedeceğiz. E, İslamiyet ortaya çıkmadan Arap Yarımadası'nda yaşanan bir yozlaşma devri. E, istenmeyen birçok olayın, durumun görüldüğü ya da kuralın e, devam ettirildiği bir devir. Dolayısıyla bu dönemde aralarında bazı bilgi alışverişleri var değil. Türkler ve Araplar Sasani ordusunda görev almış ve İpek Yolu O dönemde geçerli olan ticaret yollarından en önemlisi e, İpek ve Baharat yolu. İpek yolu üzerinde yaptıkları ticari faaliyetlerle birbirlerine, birbirleriyle karşılaşıyorlar. Yani demin de bahsettiğimiz gibi ya siyaset ya ticaret dedik. İşte burada da ticaret devreye giriyor. Ee, Türk-Arap ilişkilerine ait ilk bilgiler, yani biz nereden öğreniyoruz Türkler Araplarla karşılaştı? Bu ilk bilgiler cahiliye şiiri olarak bilinen edebi ürünlerde, yani e, ilk önceleri e, sözlü sonradan yazıya geçirilip herkes tarafından okunan bir hal alan bu meşhur şiirlerde görülüyor. Hazreti Muhammed'in bazı sözlerinde de e, geçtiği görülüyor. Tabii ki bunun en güzel bilgilerini yine belki din kültürü ve ahlak bilgisi e, öğretmenlerimizden de öğrenebiliriz.
Hı hı.
Halk arasında kölelik anlayışı ve sosyal sınıf farklılığı yoktu. Yani şimdi Göktürklere özgü, Türklere özgü bu yaşantı zaten e, ordu millet anlayışıyla da doğrudan örtüşüyor. Göktürkler gök tanrı dinine inanıyorlardı. Bu da tek tanrılı bir din. Yani İslamiyet'le benzeşen özelliklerini esasında dile getiriyoruz. Hanedanları arasında Budizm benimseyenler de vardı. Çin'den etkilenip e, ağırlıklı olarak farklı dinlere dahil olanlar da var. Orta Asya'nın en güçlü devletini kur, kurmuşlardı ama ikiye bölünmüşlerdi dedik. Ee, yine aynı şeyleri görüyoruz yazıda. O yüzden bunu da ilerleteceğim.
Hı hı.
Ee, Göktürkler dışında tabii ki biraz daha güneye indiğimiz zaman, e, bayağı bir güneye indiğimiz zaman diyelim, Hindistan, e, Arap Yarımadası'na da yine yakın sayılır esasında. Oraya kadar da İslamiyet uzanacağı için bir bağ kurulacak.
Hı hı.
Hindistan ne durumdaydı? Siyasi birlik yoktu. Tabii ki kast sisteminin çok büyük etkisi var. Sosyal sınıf farklarının olması ve asla bunlarda geçiş olmaması büyük bir e, sıkıntı yaratıyor. Hindistan'ın en eski inancı Veda inanışıdır. E, yani bu Budizmin de, e, Manihizmin de, hani hepsinin bir anlamda temelinde diyebileceğimiz, hepsinden e, hepsine birkaç parça bir şeyler vermiş kurallar bütünü diyelim. Yani e, nasıl Kur'an-ı Kerim'i dikkate alarak bazı mezhepler ortaya çıkıyor. İşte Veda inanışını dikkate alarak da e, biraz daha da geliştirerek başka şeyler de ortaya çıkıyor gibi düşünülebilir. Onun dışında Sasanilerden e, cümle içinde bahsettik ama e, çok detaylı ne durumdaydılar söylemedik.
Hı hı.
Onlar da İran e, bölgesinde, Ön Asya derken işte Anadolu ve İran taraflarını kastediyoruz. Doğu Roma'dan sonra en güçlü devletti ve askeri ve siyasi yönden tabii bunu kastediyoruz. E, İslamiyet'in doğuşu sırasında Roma ile yaptıkları, Doğu Roma ile yapılan mücadeleler ve taht kavgaları onları oldukça zayıflatıyor. Yani çok Tam o döneme denk gelen dönemde çok güçlü olduklarını söyleyemeyiz. Ve Zerdüştlük denilen bir din egemen. Bunu hemen ateşe tapma diye çevirirler ama e, ateşe tapmanın dışında başka e, tabii ki özellikleri vardır. Doğrudan sadece ateşe tapmış olmak için tapmaz. Onun da ayrıntıları var. E, Çin'e baktığımız zaman Çin'de aynı Doğu Roma gibi hanedanlıklarca yönetilen bir devlet yapısı. E, bu dönemde Sui Hanedanı egemen ve Göktürklerle bir mücadele içindeler. Sen mi benim topraklarıma gireceksin, işte ben mi seni vergiye bağlayacağım gibi. Ve bu bunlar gerçekleşirken de sürekli taht kavgaları yaşıyorlar. E, bir hanedan varsa ortada, o hanedanın içinde bir sürü tahta çıkmak isteyen de aday oluyor. E, halk sosyal sınıflara ayrılır. Aynı Hindistan'da, Avrupa'da ve Doğu Roma'da olduğu gibi. Çin'de görülen iki büyük inanış Taoizm ve Konfüçyüsçülüktür ki e, belirli bir süre sonra bunlar dini inanış olmaktan e, biraz daha öteye gidip felsefe olarak e, günümüzde de etkisini sürdüren akımlara e, dönüşmüştür. Ayrıca Budizm de yine Çin'de e, yine komşuların etkisiyle yayılmış. Japonya'ya baktığımızda gittikçe gidiyoruz artık. Doğu, <laughs> doğu sınır yok.
Evet, yani dünyayı dolaşacağız. Dünyadaki etkilerini öğrenmek için.
<laughs> Ee, İslamiyet'in doğuş sırasında siyasi bir etkinliği yoktu. Şintoizm inanışı, inanışı vardı. Ee, yine günümüzde de devamını e, getirdiğini söyleyebiliriz. Tabiat kuvvetlerine tapınıyorlar. İşte şimşek, güneş.
Ama bakın, Japonya'da sürekli deprem olur değil mi?
Evet, çok doğal.
Sürekli deprem olduğu için onlardan ondan korkmaları ve bir tanrı mı yapıyor bunu diye düşünmeleri belki de o dönem için, o dönem şartlarında, çünkü depremin ne olduğunu bilmiyorlar muhtemelen. Birileri sallıyor gibi düşünmeleri gayet doğal olmuş. Enteresan bir şey.
Yani bir, bir, bir günah işledik de başımıza bunlar geliyor gel, <laughs> belki diyorlardır.
Evet. Hı hı.
Ayrıca tabii aynı Çin'de olduğu gibi Budizm, Taoizm ve Konfüçyüsçülük birbiriyle komşu olmalarından dolayı devam eden e, inançlar.
İnançlar.
Arap Yarımadası'na geldik şimdi. <laughs> Evet, İslamiyet'in ortaya çıktığı yer.
İslamiyet'in merkezine doğru yaklaşıyoruz.
En önemli bölgeler neresiydi? Hicaz, Necid ve Yemen bölgeleri. Necid'de hayvancılık yapılıyor. Ee, şimdi Arap Yarımadası'nın tamamında tarım yapılıyor dersek bayağı büyük bir yalan söylemiş oluruz. Dolayısıyla da e, yer yer tarım yapılabilen e, bölgeler var. Fakat e, bunlar çöl tarımı, yani vaha tarımı denilen e, tarım türü. Dolayısıyla çok e, büyük gelir elde edilebilecek bir tarım türü değil. O yüzden daha çok ticaret ve hayvancılık aslında temel geçim kaynağı olmalı.
Hı hı.
Mekke, Medine ve Taif şehirlerinin bulunduğu Hicaz, e, özellikle ticaret yollarının geçtiği önemli bir bölge. Yani biz e, Eğer testlerde de Hicaz bölgesini görürsek bilelim ki zaten olayların, e, özellikle Hazreti Muhammed döneminde geçen olayların asıl yaşandığı o Mekke ve Medine e, özellikle kastediliyordur Hicaz dendiğinde. İslamiyet öncesinde peki, hatta cahiliye devrinden de bahsettik.
Hı hı.
Şimdi nasıl bir yaşantı vardı? Yıldızlara tapan vardı. E, hamurlardan kurabiyeler yapıp onları yiyip sonra onlara kalanından e, karşısına geçip put yapan ve onlara tapan vardı.
Put yapan.
Tabii sadece kurabiye değil, yani taştan put yapan, helvadan put yapan, bir sürü şeyden put yapan vardı.
Helvalar yapan.
Hazreti İbrahim'in dini olan Haniflik e, inanışı ile Hristiyanlık ve Musevilik gibi inançlar da vardı. Zaten e, hem Hristiyanlığın hem Museviliğin ortaya çıkış e, bölgesi de yine bu bölgeler. E, kabilelerin başında şeyh denilen reisler vardı. Şimdi kabile yaşamı şuna benzetilebilir. Türklerde de boylar arası bir yaşam var. Yani e, aileler birleşiyor, e, boyları oluşturuyor. Sonra boylar birleşiyor, işte devletleri oluşturuyor. Burada da kabileler birleşerek devleti oluşturuyor. Ama bunlar çoğunlukla aralarında sıkıntı yaşadığı için devleti oluşturmakta, siyasi birlik kurmakta zorlanıyorlar. O yüzden Arabistan'da çok güçlü bir siyasi birlik yok.
Buradaki kabile yapısı daha çok Türkiye'de de ara sıra gördüğümüz aşiret yapısı gibi değil mi?
Evet, daha çok öyle.
Yani geniş aileler gibi düşünebiliriz bunu. Akrabalar toplulukları.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ee, tabii bu geniş aileler arasında da aynı günümüzde bile devam ettiğini gördüğümüz gibi kan davaları mesela olabiliyor.
Evet.
O dönemde de var ve nesilden nesile aktarılıyor bu davalar. Ee, ailede erkek söz sahibi e, ve çok eşlilik var.
Hı hı.
Dolayısıyla İslamiyet'in ortaya çıkışı bu türlü bir yaşama sahip olan topluluklar için uygun gelmeyecek. Hemen istemeyecekler, reddetmeye çalışacaklar. Ee, ancak İslamiyet sayesinde e, bazı değişiklikler olacak. Kadına da yer verilir hale gelecek bazı konularda. E, yani en azından bu dönemdeki çok büyük anlamdaki eşitsizliklerin bir kısmı giderilebilecek.
Hı hı.
Kız çocuklarına değer e, verilmiyor. Özellikle şey vardır böyle bir e, paragrafta çoğu yerde bahsi geçer. İşte kız çocukları doğar doğmaz e, gömülürdü.
Hı hı.
Daha canlı canlı diri diri gömülürdü. İşte buna benzer e, yaşanan şeyler var. Ama e, yani bizi ilgilendiren kısmı şu: bir çocuğun hani eğer evlendirilmeyecekse ve e, eğer ki hastaysa, hele hele hastaysa e, kesinlikle para etmeyeceğini ya da ihtiyaç karşılamayacağını düşünerek ortadan kaldırılması.
O.
Yani bu artık e, kadın erkek eşitsizliğinden ziyade insan e, haklarının temeline e, dayanan bir sıkıntı.
Yani bir çocukları var. beş yaşında çocuğun hasta olduğunu görüyorlar. İyileşemeyeceğini ve artık para etmeyecek bu çocuk deyip yok ediyorlar, ortadan kaldırıyorlar.
Yani öyle şeyler de görülebiliyor maalesef. E, tabii İslamiyet'te bunlar Ortadan kaldırılmaya çalışılacak. Medeniler ise e, tarım ve ticaretle geçinirlerdi. Yani gerçekten medeni diye bir <laughs> tabir var. Hani daha farklı yaşayan, e, ihtiyaçları daha değişik e, sağlayan bir topluluk olarak bakılıyor. Tarım ve ticaretle. E, tarımı demin söyledik, vahalarda yapılıyor. Yani nihayetinde çölde sulama yapmak oldukça zor. E, dolayısıyla da zaten belirli oranda su olan vaha tercih ediliyor. Konuşma ve yazı dili olarak Arapça elbette ki kullanılıyor. Ee, tabii Arapçanın yazılış şekilleri de çoktur. İlk e, yazılan hali Kufi e, yazı diyelim. E, yani Arap alfabesi var. Yine aynı alfabeyle yazıyorlar ama onun işte daha güzel, daha işte keskin, daha şekilli falan bir sürü yazı cinsi var.
Hı hı.
Nebatların kullandığı yazıdan yararlanılarak oluşturuluyor Arap alfabesi. E, halk genel olarak köle ve hürler olmak üzere iki gruba ayrılıyor. Demek oluyor ki yine bir sosyal sınıf farkı var. E, İslamiyet ortaya çıktıktan sonra ve yayılmaya başladıktan sonra e, bu anlayışı yavaş yavaş terk etmeye ve eşitlik anlayışını sağlamaya çalışıyorlar. Köleler alınıp satılabiliyor. Yani bir ticaret malı gibi görülüyor. Ee, daha sonra yine bunun değişmesi için bazı girişimler oluyor. Arapların şehirde yaşayanlarına medeni, çölde yaşayanlarına da bedevi deniliyor. Zaten çok sık duyduğumuz kelimeler günlük yaşantımızda da. Bedeviler daha çok göçebe biçiminde yaşıyorlar. Çünkü ister istemez çölde <laughs> sürekli aynı yerde yaşayamazsın. Göç etmek zorundasın. Ee, ve hayvancılıkla uğraşıyorlar. Çöl şartlarına dayanıklı olan deve, e, koyun, keçi ve at besleniyor. Özellikle de deve e, tercih ediliyor. Uzun süre su içmeden e, kalabildiğinden dolayı. Ticari ve toplumsal hayatın en önemli unsuru belli zamanlarda e, Mekke'de kurulan panayırlar. Bu panayırların isimlerini biz testlerde göreceğiz. Yani bize hep Ukaz panayırı ile ilgili paragraf soruları bu ünite hakkında gelecek. Panik yapmayacağız. Ay ben bu kelimeyi bilmiyorum demeyeceğiz. E, panayır varsa mutlaka insanların sosyalleştiği, e, birbirleriyle bir bilgi alışverişi, bir ticaret alışverişi yaptığı yerlerdir. Dolayısıyla da e, hemen bunu aklımıza getireceğiz. Ama bunun dışında istisnai olarak bilmemiz mutlaka gereken e, kural da şu: Araplar birbiriyle savaşmıyorlar.
O dört ay boyunca.
Evet, yani bu haram ayları. E, haram aylarında birbirleriyle savaşmaması, işte Ukaz Panayırı'nın da e, bu zamanlara denk getirilmesi, e, kabileler arasındaki kan davalarının kısa da olsa belli bir süreliğine durdurulmasını sağlıyor. Mekkeliler de kervan ticareti yapıyorlar. E, kervan ticareti derken develerle ağırlıklı olarak yapılan bir ticaret. E, Afrika ve Hindistan'dan gelen mallar Kervanlar aracılığıyla Suriye ve Mısır'a, yani ta Roma'nın olduğu, Doğu Roma'nın olduğu yere kadar taşınıyor. Arap Yarımadası'ndan götürüyorlar, Bizans'a kadar yetiştiriyorlar. Yani Suriye o dönemlerde Bizans'ın olduğu için böyle söylüyorum.
Hı hı.
E, ticaretle uğraşanlar toplumda itibarlı kişiler. Yani şimdinin e, popstarı, futbolcusu <laughs> gibi belki düşünülebilir. Çünkü en önemli işler arasında yer alıyor.